Gençler merhabalar. Şimdi sizlerle son kalan sanırsam üç konu başlığımız var. Ülkeler, dünyadaki üç tane tarım devrimi, Türkiye'nin bağlı bulunduğu küresel ve bölgesel örgütler ve bağlı olmadığı halde bizi ilgilendiren örgütler ve çevre sorunlarının bir kısmını anlatacağız. Sizin on birinci sınıf müfredatınız artı. Bu sene muhteşem bir iş yaptık. T Y T konularını en azından bitirmiş olduk. Hadi kaldığımız yerden o zaman devam edelim. Şu ülkelerde kimlerle tanışacaksınız? Hmm, kimle açılış yapalım? Gelişmiş olan, hepinizin aslında canlı ders olsaydı şu anda bana çok net bir şeyler söyleyebileceği bir ülke. Tabii ki Almanya gençler. Almanya'ya dair ne bilmemiz gerekiyor? Ee, şöyle yapalım. Dediğim gibi bu seneki e, bu kısmı tanışma dersi gibi algılayın. Önce Almanya'nın dünya üzerindeki konumuyla bir tanışalım, bir bakalım. Gençler, Almanya Avrupa kıtasında yer alan, aynı zamanda hem e, Baltık Denizi'ne hem de Kuzey Buz Denizi adını verdiğim alana kıyısı olan güzel bir ülke ve gelişmiş bir ülke. Şununla ilgileneceğiz sizlerle beraber bu haftaki bu videomuzun tamamında. Peki Almanya'ya dair ne bileceğiz? Başkentinin Berlin olduğu çok da önemli bir bilgi değildir. E, nüfusunun seksen beş milyonlara yaklaştığı, kişi başına düşen milli gelirin elli bin doları vurduğu. Yalnız burada bir şey belirteceğim. Kuzular, kişi başına düşen milli gelir yıllık üzerinden hesaplanır. Yani ay üzerinden elli bin dolar falan düşmüyor Almanya'da. Yani elli bin bir kişinin bir yıl boyunca kazancı olarak görülüyor. E, Türkiye'yi söyleyeyim. Türkiye on bin dolarlardaydı en sonki haliyle. O e, elli bin dolar çarpı doları yedi atmadan altı saysanız bile bir kişi yılda üç yüz bin lira kazanıyor demektir Türk parası karşılığıyla. Ve e, bu milli geliri gerçekten her birey tek tek cebine girecek şekilde hesaplanıyor gençler. Doğru olan milli gelir hesaplamasıdır aynı zamanda. Ve kişi başına düşen milli gelire baktığınızda zaten şunu çok net söyleyebiliyorsunuz. O zaman Almanya arkadaş gelişmiş bir ülke. Bunu biliyoruz zaten. Peki gelelim şuna kuzular. Ee, Almanya ile ilgili başka neleri bilmeniz gerekecek? Bakın bir, Almanya'nın e, kuzey kesimlerinde Kuzey Denizi'ne ve Baltık Denizi'ne kıyısının olduğu noktada öncelikle okyanusal iklim hakim. Yani bizdeki Karadeniz ikliminin birebir aynısı. O zaman Almanya'nın kuzey kesimleri buraya kadar gelen Gulf Stream sıcak su etkisini, sıcak su akıntısının etkisine de bağlı olarak daha ılıman bir iklim yaşayacak. Fakat Almanya'nın iç ve güney kesimleri, yani Bavyera platosunun olduğu alandır aynı zamanda buralar.
Buralar ise tamamen karasal iklimin hakim olduğu bir alan olarak karşımıza çıkacak. Aynı anda iki iklimin görülmesi beraberinde Almanya'da yetiştirilen tarım ürünü çeşitliliğinde de destek verecek bizlere. Peki kuzular, Almanya ile ilgili bir e, baktığınızda aslında on dokuzuncu yüzyıla kadar Almanya'nın ekonomisinde sadece tarım vardı. Tarım da ekstansif tarım dediğimiz, yani geleneksel tarımı devam ettiriyordu Almanya. Ta ki İngiltere buharlı makinelerin icadı ve sanayi devrimine geçişi, İngiltere'den Almanya'ya geçmesi, daha doğrusu diğer ülkelere geçmesi tabii sanayi devrimindeki süreçte biraz zaman aldı. Neden dersek kuzular, İngiltere buharlı makinelerin icadından sonra e, ürettiği makinelerin dışarıya satışını tamamen durdurdu. Sadece kendileri üretim yapsınlar diye. Fakat daha sonra sanırsam bin sekiz yüz otuz mu kırklı yıllarda İngiltere parlamentosunda geçen bir yasayla beraber İngiltere buharlı makineye bağlı ürettiği diğer makinelerin satışını da dışarıya açtı. İşte ondan sonra Almanya tarım ülkesi olmaktan kurtulup yavaş yavaş sanayiye geldi. Fakat söyleyeyim canlar, en başta Almanya her halükarda yine tarım olarak devam etti. İngiltere yapıp satıyor, onu alıyor ama nasıl yapıldığını bilmiyordu. Böyle bir mühendis kavramı ya da e, en azından eğitimli kitlesi yoktu. Burada bütün ülkelerin sanırsam o dönem yaptığı politikaydı. Almanya da bunu yaptı. Aldığı ürünleri taklit etti, taklitlerini sattı ve sanayi devrimiyle beraber sanayileşme sürecinin de açılışını yaptı. Ve bu esnada kuzular, bir şeyi üreteceksiniz, sanayi diyorsanız işin içerisinde enerji var. İşin içerisinde makine var, makinede demir var kullanılması gereken temel etkinliğe baktığınızda. İşte burada Almanya çok güzel bir hamle yapıyor kuzular. Ee, biliyorsunuz Almanya ve Fransa arasında tarihten görüyorsunuz Alsas-Lorraine denilen bir kömür yatağı vardı. Fransa benim, Almanya benim, son haliyle Almanya'ya kalıyor. İşte o kömür yatağının olduğu alan ki bugün Ruhr Havzası'dır aynı zamanda Almanya'da. Almanya bu kömür yatağının olduğu alanda kömür işletme tesisi kurdu. Enerji üretmeye başladı. Ürettiği enerjiyle demiri işlemeyi öğrendi. O işlediği demirle demir çelik sanayisinde çok hızlı gelişmeler gösterdi. Dünyanın ilk otomobilini üreten ülkelerden biri Almanya'dır. Hatta kuzular, Almanya ilk otomobille beraber dünyadaki ilk otoban dediğimiz sistemi de ortaya çıkartan ülke Almanya. Ee, ki e, ilk otobanları için söyleyeyim. Şurada fotoğrafını bulmuştum. Şurada. Ee, kuzular şu dünyanın ilk otobanı.
Uzunluğu yirmi kilometre diye aklımda. Bakın çift şeritten oluşur, gidiş ve dönüş olmak üzere. Hiçbir şekilde kavşak yok bu yirmi kilometrede. Ee, buradaki araçların ortalama hızları maksimum yüz yirmi kilometre olabiliyordu ama o dönemde tabii kaça denk geliyor ya? Ee, bin dokuz yüz otuz otuz ikiler falan dünyanın ilk otobanının yapıldığı dönem. Ee, otoyol mu, otoban geçiş sistemi diye bir projeyle yapıyorlar. Yalnız e, o dönemdeki araçların zaten maksimum hızları da altmış kilometre ki Almanya kuzular e, yaptığı ilk otobanı kendi ulaşımı için aslında kullanamıyor. İşte o İkinci Dünya Savaşı, e, Nazilerin iktidarda söz sahibi olması, dünyanın ilk otobanının ulaşım değil sadece Nazilerin kendi gösterilerini tamamladığı alan olarak varlığını devam ettiriyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası Almanya biraz daha otoban sistemini ve diğer ülkelere yayılıyor, geliştiriyorlar. Derken zaten dünyanın en gelişmiş karayolu ulaşımına sahip ülkelerden biri de zaten bu anlamda Almanya'dır. Ve gençler, Almanya'ya baktığımızda bakın bunun dışında Almanya ile ilgili neleri bilmek gerekiyor? Dedik ki Almanya'nın iklimi tarımsal ürünlerini etkileyecek. Özellikle e, kuzey kesimlerinde şeker pancarı, pirinç ya da diğer adıyla çeltik üretim bölgeleri var iken iç kesimlerinde buğday, arpa, çavdar ve mısır üretim bölgeleriyle karşılaşacağız. Almanya tarımı intensif tarım yöntemiyle yani modern tarım yöntemiyle yapıyor. Bu nedenle çalışan nüfusun sadece yüzde altısı tarımda. Makinalı tarımı kullandıkları için çok fazla elemana ihtiyaç yok Almanya için canlar. Ve e, sanayi, e, demir çelik sanayisi, otomotiv sektörü dünya devidir Almanya otomotiv sektöründe zaten. E, makina yedek parçaları üretiminde fena gitmiyor. E, ve burada bileceğimiz önemli nokta, gençler dünyada kimya sanayisinin önde gelen ikinci ülkesi olarak geçmiş raporların tamamına Almanya. E, hatta iki bin on sekizde bir yasa geçirmişti Almanya iki bin yirmi için. iki milyon işçi alacağız, yaşlı nüfusumuz artıyor ve elemana ihtiyacımız var demişti. İşte bu iki milyon işçide de şöyle bir açıklama yaptı Almanya iki bin on sekizde. Vasıflı vasıfsız iki milyon kişi alacağız. Tek bir şart arayacağız. Almanca biliyor olma gerekliliği olması gerekiyor. Ve e, o alınacak grupları kadem kadem açıklamaya başlamıştı, kalem kalem. E, sanırsam en büyük pay orada kimya mühendisi, kimyager o sektöre bırakılmıştı. Ki tekrar hatırlatayım, kuzular Türkiye'deki kimya mühendisleri, kimyagerlerin ya da kimya bölümü okuyanların e, yaptığı işlerin tamamı Almanya'daki kimya sanayisinden çok daha önde. O yüzden burada kimyada okuduysanız, biraz da Almanya, Almancanız var ise Almanya'da geri kalan hayatınızı devam ettirmeniz hiç de zor değil, söyleyeyim şimdiden. Çevrenizdeki sayısalcılara çıtlatırsınız en azından. Ve e, kuzular, biliyorsunuz ki Almanya hayvancılıkta, e, besi ve ahır hayvancılığında, yine meralarını koruyarak mera hayvancılığında gelişmiş teknolojiyi kullandığı için dünyada çığır açmıştır bu anlamda. E, Almanya'dan getirtilen inekler e, tanesi otuz bin liralarda en son. İşte bir günde altmış ila seksen litre arasında süt veriyor. E, Almanya kendi süt ve süt ürünleri ihtiyacını karşılayabiliyor. Ama tarımsal anlamda problem yaşıyor. Çünkü iki iklim var ve bu iki iklimde üretilen ürünler kendi ihtiyacını karşılayabilecek boyutta değil. Bu nedenle gıda ürünlerinin bir kısmını dışarıdan alıyor. Doğal kaynak bakımından kömürü, demiri var ama petrolü yok. Petrolü dışarıdan alıyor baktığınızda. İşte belli başlı makine parçalarını ithal etmek durumunda kalıyor. Ve kuzular, e, Almanya sanayi devi olarak, gelişmiş bir ülke olarak enerjisinin büyük çoğunluğunu nükleer santrallerden, yüzde kırk bir ya da kırk yedi gibi bir dilim hatırlıyorum. Enerjisini buradan elde ediyor. Ve e, biliyorsunuz Ocak, Ocak ya da Şubat gibi, gibiydi bu sene yanlış hatırlamıyorsam. E, Almanya bir açıklama yaptı. Haberlerde şöyle geçiyordu kuzular. on üç milyar dolarlık dış ticaret fazlalığı var Almanya'da. Bu ne demek biliyor musunuz? Kumbarada biriken on üç milyar dolar var. Halka anket yapılıyor. on üç milyar doları pay edelim ülke nüfusuna ve halk kabul etmiyor kuzular. Bizim ihtiyacımız yok. Devlet olarak bakıyorsunuz kasada dursunla reddediliyor anket sonucuna bağlı olarak. Bunu ilk okuduğumda ne kadar ütopik bir ülke gibi gelmişti bana ama böyle yaşayan ülkeler var. Türkiye'de böyle olsa o ne zaman yattı daha ismini duyar duymaz sanırsam A T M'lerde kuyruk oluştururuz gençler. Devlet haybeden bize para verecekmiş gibi düşünüldüğünde ki dediğimiz gibi e, Almanya kuzular kuzeydeki okyanusal iklime bağlı kuzey kesiminde e, beraberinde karışık orman dediğim ormanları vardır. Ve kaynak açısından da önemlidir. Çünkü kereste üretiminde ihraç kısmında sanırsam e, ihraç ürünlerinin yaklaşık yüzde onuna yakınını keresteden elde ediyor. E, balıkçılıkta Almanya gelişmiştir. Modern yöntemlerle yapar balıkçılığı kuzey kesimlerinde, kuzey ve Baltık Denizi'ne kıyısının olduğu alanlarda kuzular. Modern yöntemden kastım da şu, Türkiye'de hayvancılıkta da değinmiştik aslında buna ama e, balıklar yakalanır, yakalanan balıklar gemi içerisindeki soğutucularda şoklanır, paketlenir, deniz yolu ulaşımıyla dünya ticaretine gider. Bu bizim kuzular birinci ülkemizde. Şimdi gelin Almanya'nın hemen kuzey kesiminde yer alan, e, yeni eklenen ülkelerden biri olan Danimarka. Danimarka'ya dair bakın bulunduğu yer şurası kuzular. Hop, Almanya'nın yanı başında. Bir yarımadadır ama aslında Danimarka, Faroe ve Grönland da Danimarka'ya aittir biliyorsunuz. İki tane temel ada üzerine kurulmuştur baktığınızda. Peki Danimarka ile ilgili neleri bilmek gerekiyor? Kuzular bir, Danimarka'da Almanya gibi okyanusal iklimin etkisi altında kalan bir ülkedir. Buna bağlı e, topraklarının tamamı deniz seviyesine yakındır. Dümdüz bir ülke düşünün. En yüksek noktası iki yüz otuz mu otuz iki metre gibi bir şey, bir rakam aklımda ama. E, ve kuzular Danimarka ile ilgili arazinin ya da ülke topraklarının düz olması ülkede tarımı inanılmayacak derecede desteklemiştir. Topraklarının yüzde altmış ikisinde tarım yapar Danimarka ve yaptığı tarım yöntemi tamamen intensif, modern yöntemlerledir. Kooperatifçilik dediğimiz sistemi çok iyi oturtmuştur burada Danimarka. Kooperatifçilik ne derseniz kuzular, eğitimli kitle var, tarımla uğraşan eğitimsiz kitleyi sürekli yetiştiriyor. Tarımsal anlamda organik gübreydi ya da gerekirse kimyasal gübre, zirai ilaç, bunların her birinde çiftçiye sürekli destek veriyor kooperatif sistemi. Türkiye'de de var belli başlı yörelerde ama eskisi kadar kooperatifçilik dediğiniz sistem Türkiye'de rağbet görmüyor. Çünkü tarım eskisi kadar kullanılmıyor ya da artık ölen bir sektör gibi bakılıyor bu anlamda. Ve kuzular, Danimarka baktığınızda bakın, bir, balıkçılıkla uğraşıyor. İki, sığır üretiminde gayet iyi gidiyor. Üç, e, domuz üretiminde dünyada üç ya da dördüncü sırada Danimarka. E, dört, vizon adı verilen büyükbaş hayvan var. Bu besleniyor. Bunun kürkü alınıyor. E, dünya kürk ticaretinde Danimarka öne çıkmış durumda bu anlamda. Hatta kuzular, e, hiç duymadığınız bir şeyden bahsedeceğim. Ben bunu üniversite yıllarında ilk duyduğumda gurur duymuştum mesela. Projede çok böyle aklıma yatmıştı benim. Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedi yılında açıkladığı Cumhuriyet Köy Projesi denilen bir proje var. Cumhuriyet Köy Projesi ne derseniz, e, şurayı size temizleyeyim de bir görsel getireceğim şimdi. Kuzular, e, Cumhuriyet Köy Projesi dediğimiz şey aslında, hop, şu gitsin. E, Atatürk'ün ortaya attığı bin dokuz yüz otuz yedi yılında Atatürk diyor ki, şehirlerin etrafında ya da bir meydan olsun, onun etrafında mikro köy denilen köyler kurulsun. Burada köylü üretsin, ürettiğini yanı başında kurulan pazarda kendi satsın. Böylece e, hem sosyal anlamda insanların kaynaşması sağlanacak hem de her şehrin etrafında kurulan mikro köyler o şehrin e, beraberinde Kendi ihtiyaçlarını da karşılayacak pazar mantığına bağlı olarak ki bu oldukça mantıklı. E, kuzu nerede, ne diye girerseniz çıkar. E, Atatürk Cumhuriyet Köy Projesi diye girin kuzular, olur mu? E, orada hatta e, Atatürk bunun e, şurada. Bunun e, planını çizmiştir. Bu da yansımıştır. E, şu görseller Atatürk'ün Cumhuriyet Köy Projesi'ndendir kuzular. E, dikkat edin burada. Şunu görmenizi istiyorum. Gelsin karşımıza. Açılır ise evet. Şu. Kuzular bir meydan. Cumhuriyet Köy Projesi'nde meydan etrafında kurulan diğer yerleşim alanları var. Ki bunun yakınında okulu vesairesinde bırakmıştı Atatürk kendi anlattığında ya da bu projeyle ilgili ilk fikri benimsediğinde. Ve bakın ne oluyor? Atatürk'ün tasarladığı bu Cumhuriyet Köy Projesi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Danimarka tarafından uygulanıyor kuzular. Atatürk tasarlıyor. Ee, ölümü daha sonra hiç de e, iplenilmeyen bir proje gibi bakılıyor. bin dokuz yüz altmış üç mü altmış yedide e, tarih profesörü olan Afet İnan'a kadar. Afet İnan'ın Atatürk'le ilgili çalışmalarında Cumhuriyet Köy Projesi'ne ulaşıyor gençler. Ve bu projeyi bakanlığa sunuyor, iyi bir proje olduğuna dair. Fakat rağbet görmüyor, sanayileşme tarımı diskalifiye etmeye başlıyor. Ve buna altmışlarda işte Danimarka mikroköy denilen sistemle Atatürk'ün fikir babasını yaptığı Cumhuriyet Köy Projesi'nin de devamını getiriyor. Şurada çok güzel bir fotoğraf karesi göstereceğim. Ekranınıza gelecek. Bakın kuzular. Şu. Cumhuriyet Köy Projesi Danimarka'daki mikroköyler, Brøndby şehri üzerinde kurulan e, evler elli metrekare. Bu ne demek biliyor musunuz? En zenginiyle en fakiri aynı statüde yaşıyor demek mikroköyler içerisinde. elli metrekarelik alanda her evin yanında bir arazisi var. İnsanlar burada üretim yapıyor. Ürettiklerini kendileri için gerekli olanını kullanıyor. Sonra kalanını kurulan e, mikroköy pazarlarında satıyorlar. Böylece şu oluyor, birbiriyle bir ömür bir araya gelmeyecek insanlar pazar ortamında bir araya gelip sosyalleşmeye başlıyorlar. Tam da Atatürk'ün zaten dikkati çektiği nokta buydu aslında. Daha yakın olabilmek, hissedebilmek, benim dışında birileri var. Birinin acısı benim acım, birinin mutluluğu benim mutluluğum gibi o yardımlaşma kısmını aslında dikkati çekiyordu. Danimarka bu mikroköy projesini gayet de iyi götürüyor. Mikroköyden bir eviniz olacaksa tek bir şart istiyor. Mikroköy'e e, en fazla yirmi kilometrelik mesafede Bir tane evinizin olması gerekiyor. Çünkü uzun süre mikroköyde kalmak sıkıcı olabilir. Ama bu işi yapan insanın da mikroköydeki üretimi bırakıp kaçması mümkün değil. O zaman evi yakın olsun, eviyle mikroköydeki evi arasında git gel yapabilsin. Hem onlar için değişiklik olsun hem de üretim devam etsin diye. E, proje ile ilgili kısmı söyleyeyim. Mesela ben bunu bugün e, diğer sınıflara, mezun grubuna da anlatırken dedim ki ya aslında Türkiye'de de ne güzel olurmuş ya. İstanbul, burnumuzun dibi Şile, koy oraya mikroköyleri. Şile'de üretilen İstanbul'un ihtiyacını karşılasın. Mis gibi taze taze yenirdi. Ki bu şekilde gerçekten çok daha mantıklı hamleler yapılabilirdi tarım anlamında. Dediğimiz gibi Danimarka bu anlamda e, gayet iyi götürdü gençler. Mikroköy projesiyle de zaten tarihe adını yazdırmış gibi görünüyor. Peki canlar, e, Danimarka'dan sonra karşımıza çıkacak olan diğer bir ülke Pakistan'la tanışalım bakalım. E, bileceğiniz önemli nokta Pakistan Asya kıtasında yer alan, geri kalmış ülkeler içerisinde varlığını devam ettiren. Şurada e, Pakistan'ı gösterebilmek adına şu haritayı bana büyütsün. Ay, haydi bakalım. Kuzular bakın şurası Hindistan'ın olduğu yer. Hatta şuradan hmm, kalem desteği alayım. Çizeyim böylece hiç unutmayalım neresi olduğunu. Şurası. Bakın. Şurası Pakistan'ın olduğu nokta. İşleyeceğimiz ülke de bu ülke. Pakistan'a dair ne bilmek gerekiyor? Canlar bir, Pakistan'ın doğu kesiminde Hindistan'la sınırının olduğu noktada Tar Çölü var. Yani doğu kesimi ölü toprak anlamında. Kuzey kesiminde Himalayaların bir kısmı var. Dağlık yine kullanılamıyor. Pakistan'ın orta ve güney kesimleri kaldı. Zaten güney kesimlerinin Umman Denizi'ne kıyısı olması güneyde balıkçılığı destekliyor ama ilkel yöntemle yapılan balıkçılık da var. İç kesimlerinde tarım yapılıyor gençler Pakistan'da. Fakat burada e, tarımı da Türkiye'deki adıyla toprak ağaları yönetiyor. Tarımın yüzde altmışı bunların elinde. Tabii ki bunlar da yine ilkel yöntemle devam ediyorlar kendi tarımlarına. Ve e, yaptıkları sisteme baktığınızda da e, sulama kanalları açılmış. İşte o hızlı akan su tarım arazilerine tek seferde yönlendiriliyor. Bu tarımsal verimi düşürüyor. Ve e, Pakistan'daki tarım ikiye ayrılmış durumda. Bir Mayıs-Kasım arasında yaptıkları, bir de Kasım ve Mayıs arasında yaptıkları diye senede iki defa tarımsal alanı bölmüş konumdalar. E, Mayıs ve Kasım arasında yaptıklarında canlar buğday üretim alanları var, pamuk üretim alanları var. Ki pamuk üretiminde oldukça iyidir Pakistan. O yüzden tekstil sanayisi gelişmiştir zaten.
Kasım ve Mayıs arasında pirinç ya da diğer adıyla çeltik, mısır, şeker pancarı üretimi yapıyorlar. Doğal kaynak bakımından çok bir şey yok Pakistan'da. Birazcık kömürü var. Çok az sanırsam demir madeni var. Olsa da zaten bunu kullanacak teknolojisi yok. Bu yüzden geri kalmış ülke olarak karşımıza çıkıyor. Ee, yine karasal iklim baskın olduğu için koyundu, keçi de işte bozkır adını verdiğiniz bitki formasyonunda çok rahat hayatını idame ettirecek türleri görebiliyorsunuz Pakistan'da. Ee, yer yer özellikle güney kesiminde yağışın aldığı noktalarda sığır yetiştiriciliği de aslında Pakistan'da karşımıza çıkabiliyor. Ee, gelelim gençler, ülkelerle ilgili hani geçmiş yıllarda artık öğrencinin genel kültürü olmalı diye düşündüğü için diyor ki ÖSYM, bir, doğal kaynak bakımından zengin olan ve işleyen ülkeler, işte Almanya gibi, İngiltere gibi, Amerika gibi, Kanada gibi, Rusya gibi ülkelerle uğraştırıyor size. Bir de diyor ki doğal kaynağı olmamasına rağmen teknolojiden dolayı gelişen ülkeler, doğrudan Japonya aklınıza gelsin. Japonya'nın hiçbir doğal kaynağı yok. Tek doğal kaynağı orman, onu da kullanmıyor gençler Japonya. Bakın şurada yer alan bir ülke, Asya'da ada ülkesi. Ee, başka ülkelerden orman ürünlerini satın alıyor. Ola ki o ülkelerin biter ya da benim param biter, o zaman kendi doğal kaynağıma dönerim diyor. Bu bir. Ya da soruda geliyor, hem doğal kaynak bakımından fakir hem de teknolojisi olmayan ülke diye ve karşınıza Moğolistan çıkıyor gençler. Soru olarak gelirse Moğolistan'la beraber artık Pakistan'ı da ekleyecek muhtemelen. Hem doğal kaynağı yok gençler Pakistan'ın hem de teknolojisi yok bu anlamda. Peki kuzular, gelelim. Ee, Pakistan ilkel yöntemle tarım yapıyor dedik ya. Dünyada geçmişten bugüne kadar e, üç tane tarım devrimi gerçekleşiyor. Birinci, ikinci ve üçüncü tarım devrimi olmak üzere, üzere üç devrimle tanışacağız. Birinci tarım devrimi dediğimiz devrim aslında yaklaşık on bin yıllık geçmişe dayanıyor kuzular. on bin yıl önce Paleolitik dönemden sonra insanların tarım ürünlerindeki buğdayı ilk e, kullanmayı öğreniyorlar. Buğdayı ekmeleri beraberinde yerleşik hayatı getiriyor. Şu Orta Doğu adını verdiğimiz alanda birinci tarım devrimi gerçekleşiyor. İnsanlar tarımsal ürünü üretebilmek adına yerleşik hayata geçiyorlar gençler. Bu Neolitik dönemde. İkinci tarım devrimi dediğimiz devrim ise e, yaklaşık iki bin yıl öncesine gidiyor. iki bin yıl önce ne oldu da ikinci tarım devrimi oldu dersek, iki bin yıl önce kuzular demiri işlemeyi öğrendik. Avrupalılar demirden saban üretmeye ve çeşitli tarım aletlerini üretmeye başladılar. İşte bu dünyanın ikinci tarım devrimi olarak geldi. Çünkü sabanla beraber öküzlerin arkasına takılan sabanlarla geniş tarım arazileri sürülmeye ve işlenmeye başladı.
E, dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda Avrupalılar geniş tarım arazisinde e, iklime bağlı tarım yaptıkları için söylüyorum. Tarımsal verimi arttırmak adına Nadas adı verilen tarım tekniğinin de temelini atıyorlar. Nedir bu Nadas? Topraklarını, geniş alanı zaten sürüyorlar, ikiye bölüyorlar. Bir kısmını bir yıl ekiyorlar, diğer yarısı dinlendiriliyor. Ertesi yıl dinlendirdiğiniz yarıya tarım ürünü, geri kalan alana da dinlendirme kısmını bırakıyorlar. Tabii ki bu Türkiye'de tarımda da görmüştük. Uygulanan yanlış tarım tekniğidir gençler. Nadas değil, nöbetleşe ekimi tercih etmemiz gerekiyor. Ama dokuzuncu ve onuncu yüzyıllara vurduğunuzda, yani sekiz yüz ve dokuz yüzlü yıllarda bence oldukça mantıklı hamleler olmuş o Nadas tarım tekniği. Ee, ki kuzular e, o yıllarda hatta e, öküzlerin arkasına bağlanan sabanlarla beraber onu atların arkasına bağlıyorlar. Ve atların daha kısa zamanda daha geniş toprağa sürdüğünü fark ediyorlar. Bu tarım devriminde çığır açmalarında da hamle yaratıyor. Üçüncü ya da son tarım devrimimiz ise bin dokuz yüz altmışlara denk geliyor. bin dokuz yüz altmıştaki tarım devrimi ne dersek? Canlar, altmıştaki tarım devrimi aslında tohum ıslahı. Yani tohumu iyileştirmek. İlk tohum ıslahı çalışması Çin ve Endonezya arasında yapılıyor. Çin'deki pirinç taneleriyle Endonezya'daki pirinç taneleri Filipinler'deki bir laboratuvarda melezleştiriliyor ve yeni bir tür ortaya çıkıyor. O ekilen türdeki pirinç tanesi daha iri oluyor. İşte ondan sonra tüm dünya tohumları laboratuvar ortamında değiştirerek üçüncü tarım devrimi dediğimiz devrimin de açılışını gerçekleştirmiş oluyor. Türkiye aslında iki binlere kadar üçüncü tarım devriminin bir parçası olabilmekle gurur duyuyordu. Neden derseniz çünkü kendi tohumumuzu kendimiz üretiyorduk, iyileştiriyorduk. İşte bizden tohumlar Meksika'ya gidiyordu, bizden tohumlar Brezilya, Avrupa ülkelerine gidiyordu. Ama iki binlerden sonra Türkiye'de tarımın diskalifiye olması, beraberinde o Türkiye'nin tarım devrimi dediğimiz süreçten iki binden iki bin on beşe kadar geriye kaçmasına neden oldu. iki bin on beşten sonra Ankara'da kurulan Gen Bankası ile beraber, onda kuruluyor ama on beşlerde esas faaliyetler geliyor. İşte o iki bin on beşlerde Türkiye yeniden üçüncü tarım devriminin bir parçası olabilmek adına çaba sarf ediyor. Tohumları iyileştiriyor vesaire vesaire. İşe yarar mı? Yapılan çalışmalar hiç de fena değil ama geniş alana yayılması gerekiyor. Ancak o zaman işe yarayacak. Durumu onu gösteriyor. Peki kuzular, ee, bugünlük anlatacağım konu bu kadar. Siz bu videoyu izleyeceksiniz. Videodan sonra sizlerle beraber muhtemelen küresel ve bölgesel örgüt konu başlığıyla canlı yayında da onu tamamlayacağız. Ya da dünyada turizme bir bakabiliriz, bilmiyorum. Sabah ola hayrola karar veririz günümüzün başlangıcına göre. Okey? Dikkat ediyorsunuz kendinize ve ben canlı derse başlayana kadar sağlıcakla kalıyorsunuz.
Görüşürüz derste.